Herkese merhabalar. Bugün Murat'la beraberiz. Murat'la daha önce geldiğimiz bir gölete geldik. Sular tabi çekilmiş. Yalnız yeni yeni karlarımız yağıyor inşallah. Dağlarda yağmurumuz var, karımız var, göllerimiz dolacak. İki olta ben attım. İki olta Murat attı. Yine yaylı takımlarımız var. Yaylı takımlara ben bir karışım yaptım. Murat da kendi karışımını yapmış, haşlamış, yapmış, katmış. Güzel. Beklemedeyiz. Rast gelsin. Gidiyor Murat.
10 numara.
Of, menemen hazır.
Çayımız da oldu, menemenimiz de hazır.
Çay hazır, menemen hazır. Allah, hava çok güzel. Hava bugün en yüksek 11, 12, 13 gösteriyor. Su 7 derece. En derin yerleri 7 metre, 7,5 metre derinlikleri var. Bunun öncesinde farklı bir gölete gittik. Orayı da ölçtük. Orası 4,5 metreyi geçmedi. Orası bayağı çekilmiş. Kafesler aktif çalışıyor. Alabalığa olta atanlar var. Biz sazan için çalıştık. Ya nasip. Gitsin bakalım. İkisinin ortasına bırakacağım zaten. Hem sonardan da bakalım. Ama sonar niye kendine gelmiyor be? Geldi. 2 metreden sonra gösteriyor. Güzel güzel, çok iyi. Kamış kalın ya, pek anlaşılmıyor ama güzel. Yavaş yavaş getir. Burada. Ya seni çılgın ya. Ya seni çılgın ya. Murat, bu senin hazırladığın yem.
Benim hazırladım. Duruyor daha dağılmamış.
Dağılmamış. Al geri. Boncuğa vurmuş. Çok güzel. Hop. Çok iyi ya. <laughs> Süper lan. Ama bak, karınları dolu dolu balıkların maşallah. Çok güzel.
Hadi bakalım. İlk nasibimiz.
Tebrikler Murat. Hadi bakalım.
Daha büyüğünü tutarız diyorum.
Daha büyüğünü tutarız tabi.
Aynen öyle.
Ama güzel bak. Bir inceleyelim şöyle bir. Şey değil yani.
Kalın. Güzel balık. İçi de dolu.
Vallahi güzel.
Bir yemlenme var bunda.
Var var.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım daha büyüğü gelsin inşallah.
Vallahi helal. Şöyle. Hoppa. Yedi. Tamam. Gidiyor. Bak. Gevşetti. Alabalık da olabilir bu. Alayım mı?
Al ya.
Kurtardı mı? Boş gibi Murat.
Yapma be.
Vallahi.
O yaylı olan değil mi?
Yaylı mısır. Oturmamış. Ha, kopmuş. Huu.
Demek ki almış o.
Almış.
Almış.
Çözülmüş şeyden. Düğümden çözülmüş. Huh. Hayvanın ağzında gitti. O da iyi değil işte.
Değil mi?
Ya şöyle olunca var ya, aşırı derecede üzülüyorum. Balık için üzülüyorum. Tüh.
Yayla beraber mi kaldı ağzında o yine?
Ya yay düşmüştür.
Yay düşmüştür aynen.
Çözülmüş ya. Yay düşmüştür. Ucundaki gitmiştir. Ağzında.
İğneyle kaldı.
Tüh. Olsun, bir daha atacağız. Muratçım, ne oldu tavlanın sonucu?
Birazcık hezeyana uğradım.
Olur olur. Olur.
Beklemiyordum. Tavla değişikliği yaptık ama
Olur. Olur. Tabi zar dediğin budur. Zar dediğin köşelidir. Arkada onlar nasıl zardı öyle yuvarlıyorsun gidiyor hiç.
onlar benim şansıma göreymiş.
Mesele zardaymış yoksa. Demin bir balık kaçırdık, ona kaçırdık denmez de. Çok üzüldüm ya ona. Keşke kıyıya gelseydi de balık kıyıda kaçsaydı. Yani olacak iş değil. Düğümden çözülmüş. Balığın ağzında gitti. Yayda suya düşmüş. Böylesine çok üzülüyorum. Akşama kadar hiç balık tutmasak yine gözümde yok. Ama böyle balık gitti mi gerçekten üzücü. Bunu bir gevşetmiş. Yeni attık, tam germemişiz. Şöyle biraz daha gerelim. Yani sonlarda balık yok. Attık yemi. Geri mi götüreceğiz dedik. Sepelim. Septik yemi. Bekliyoruz. Oltalarımız burada. Tamam. Sabah buradan bir balık aldık. Bir tane kaçırdık. Okey. Şu bölgede hiç şey yok. Balık hareketi yok. Tamam dedik. Şu tarafı bir gezdirelim. Arkadaş, bu nasıl bir harekettir? Balıklar sürüyle geziyor. Altında yakalayabildiğim kadar görüntüsünü yakaladım. Dedik iki tane de olta buraya atalım. Getirdik oltaları. Tam balığın gösterdiği yere yakın yakın hemen 10 metre. Şimdi tekne biraz daha ileri gitmiş. Onu geri çekeceğim. Tam şeyin önüne.
Ucunda zaten. Onu oraya çekelim. Geçiyor mu yine? Büyük mü? Küçük. Küçük değil mi? Şu anda teknenin altından geçiyorlar. Tıt tıt sonardan sesler geliyor. Şimdi tam teknenin olduğu yere çekeceğim. Oltanın olduğu yere. Çünkü 1 metre 2 metrede bile fark ediyor. Yaklaşık evet. Burası. Murat burada ötmesi lazım. Yok, bir şey yok değil mi? Yok. Gitmiş. Ama gidip gidip geliyor. Altta bir otluk var. Onun içine salladık. İşte kastettiğim bunlar. Of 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 of. Şimdi bir sıra geçtiler. 4.2, 4.3. Murat buraya çekelim oltaları. Birazcık sağına. Öyle değil mi? Fark ediyor çünkü. Allah Allah. Şuna bak. Ters tarafa mı koyduk biz ya? Şöyle tutayım elimde. Daha mı net olacak ha? Yani tekne sabit. Teknenin altına gelen balıklar. Allah Allah. Murat orada ne var ya?
Ben çekiyorum oltayı.
Vallahi bir şey var Murat orada. Çıldırdı sonar. Gitmiyorlardı oradan. Bak orayı ben bir işaretleyeyim şeyden. Tamam, burası işaretli kalsın. Güzel bir gündü. Bir tane balığımız oldu. Oradan çok ümitliydik ama oradan bir şey çıkaramadık. Artık başka günlere. Güneş dağın arkasını açtı mı hava soğuyor. Yeter bu kadar. Muratcığım, eline koluna sağlık. Hadi herkese hayırlı günler inşallah.